İkili işlemde ters eleman. Bu videomuzda ikili işlemde ters eleman nedir ve nasıl bulunur onu konuşacağız. Öncelikle ikili işlemde ters elemanın tanımı ile başlayalım. Bir A kümesi düşünelim ve bu A kümesi üzerinde de bir ikili işlem tanımlayalım. Bunu yazarak başlayalım. A bir küme ve yıldız A üzerinde bir ikili işlem olsun. Şimdi x eleman A olmak üzere, yani bu A kümesinin içindeki bir eleman, bunun üzerinden bir elemanın tersini tanımlayacağız devam eden süreçte. Olmak üzere eğer A'nın yıldız işlemine göre ters eleman için en kritik aşama geliyor. Bir ikili işlemde ters elemanın var olabilmesi için o ikili işlemde öncelikle birim elemanın var olması gerekir ki bundan önceki konu anlatım videomuzda ikili işlemde birim eleman konusunu incelemiştik. Bir işlemde birim eleman varsa ters elemandan bahsedebilmeye başlıyoruz. Bu nedenle de buradaki cümlemiz onunla ilgili olacak. Eğer A'nın yıldız işlemine göre birim elemanı, bunu E ile göstermiştik, varsa ve şimdi bundan sonra ters elemanı bir şekilde tanımlamamız lazım. Bunu birkaç şekilde tanımlayabiliriz. X bizim elemanımız. Bunun tersi x üzeri eksi 1 diyebiliriz. Buradaki eksi 1'i 1 bölü x olarak düşünmeyin. X elemanının tersi anlamında kullanabiliriz. Veya çeşitli kaynaklarda çeşitli kullanımlar yapmış olabilir hocalar. O kitapların yazımında bir elemanın tersi neyle gösteriliyor ona göre bütün yazım yapılmıştır. Yazım karmaşası zaten matematikte oldukça fazladır. Bir hoca ben bunu seviyorum bunu yazarım der. Diğeri gider onu yazar. Diğeri başka bir harflendirme yapar yazar. Sonra bakarsınız onun kitabı böyle demiş, onun kitabında başka bir sembol var. Aynı şeyi 10 tane farklı yazımla yaparlar. Sonra insanın kafası karışmasında görelim. Dünyada 1800'lerde zaten ortak bir karar alıp da bir dil birliği oluşturalım bilim dünyasında diye düşünmüşler ki 2000'lere geldiler. O kararlarını unutup herkes kendi kafasına göre harflendirme ve isimlendirmeye döndü.
Dil birliği çok önemli bir esastır matematik açısından ki herkes aynı sembollerle aynı yazımları kullanırsa matematiksel yazımında birinin kitabına baktığınızda başka bir şey, diğerininkine baktığınızda başka bir şey görmezsiniz ve hepsinden anlaşılabilir bir ders ortaya çıkar. Ama anlaşılmasın da bize iş çıksın diye bütün matematikçilerin oldukça özenli bir çabalarından söz edebiliriz. Bu çaba mıdır, kafasızlık mıdır? Onun arasında gitgeller yaşıyorum ben de. Zaman içinde çözeceğim. Bazılarınınki çaba, bazılarınınki yani başka bir şey, kafasızlık. Neyse, şimdi sorumuza dönelim biz. Sorumuz değil, tanımımıza dönelim. Eğer A'nın yıldız işlemine göre birim elemanı E varsa ve şimdi tersi şöyle de üzerine bir kesme işareti atarak da gösterebilirler. Biz şunu da gösterelim. Dediğim gibi çeşitli kaynaklarda çeşitli gösterimler yapmış olabilirler. Ben bununla göstereceğim. Oradaki eksi 1'in 1 bölü x manasına gelmediğini, x elemanının tersini gösterdiğini bilelim bundan sonrası için. X'in tersi işlem x eşittir E ve bunun yer değiştirmesi de aynı sonucu vermeli. X işlem x'in tersi E. Eğer ki bir işlemde birim eleman varsa, iki eleman işleme girdiğinde yer değiştirdiklerinde de işleme girdiklerinde sürekli E'yi veriyorlarsa o iki eleman, o ikisi birbirinin tersidir. Birbirlerinin tersi. 2 ile 3 mesela giriyorlar işleme varsayıyoruz burada. Bize neyi verdiler diyelim? Birim elemanı verdiler. 2'nin tersi 3'tür, 3'ün tersi 2'dir. Yani birbirlerinin tersi olurlar. Yalnız iki yönden de kontrol edilmesi gerektiği bizim için önemlidir. Olacak biçimde x eksi 1, dediğim gibi buna çeşitli yazım yapabilirler. Şöyle yapabilirler. Belki üzerine şöyle atabilirler. Canı isteyen sıkıldıkça sembolizasyon üretip durmuş. X üzeri eksi 1 elemanı varsa x üzeri eksi 1'e x'in yıldız işlemine göre tersi denir. Yani x elemanı A içindeki yıldız ikili işlemine göre tersinir elemandır gibi söylemlerle de karşılaşabiliriz bu noktada. Ve ikili işlemde ters elemanın tanımını yapmış olduk. Şimdi günlük hayattan rahatlıkla düşünüp bulabileceğimiz bir ikili işlem üzerinden birim eleman ve ters eleman ilişkisini inceleyelim şimdi. Mesela reel sayıları ele alalım. Reel sayılarda tanımlı, reel sayılar üzerinde ikili işlem, toplama işlemi. Şimdi öncelikle bunda ters elemandan bahsedebilmemiz için bunun etkisiz elemanı var mı? Etkisiz elemanı toplama işleminin sıfırdır. Tamam. Etkisiz eleman olduğuna göre artık ters elemandan bahsedebilecek bir noktaya geldik. 2'nin tersine gelelim. 2 artı x bize 0 vermeli. Bakın şimdi 2'nin tersini arıyorum. Bu x üzeri eksi 1 yerine x dedim. Yani bunun yerine 2 üzeri eksi 1 yazıp da kafamızı karıştırmayalım. Buradaki x 2'nin tersini gösteriyor. Bu tarz soruları çözerken yan taraflara x 2'nin tersi deyip açıklamalar yazarak çözmek çok sağlıklıdır ki o hocalar problem çıkartmasın cevaplarımıza. Bu yetmez, bir de tersini de alacağız. X artı 2 eşittir 0 diyeceğiz. Buradan ikisinin de 0 çıkmasını sağlayan bir elemanımız mevcut. Eksi 2, eksi 2. İkisinde de sonucun etkisiz elemana eşitledik sonucu. Eksi 2, eksi 2 çıktı. Yani 2'nin toplama işlemine göre tersi bize işte ilkokul yıllarında ezberlettikleri şeydir. Buradaki olaya göre ezberlettik. 2'nin tersi, 2'nin toplama işlemine göre tersi eksi 2'dir deriz. Neden deriz? Öyle ezberletiyorlar. Toplamanın ters işlemi çıkarmadır. Buradaki temel fikir şudur. Toplama işleminin etkisiz elemanı sıfırdır. O etkisiz elemanı veren iki eleman işte toplama işlemine göre birbirlerinin tersi olurlar. O noktadan hareketle ilkokul yıllarından itibaren öğrencilere ezberletilen bir bilgidir. 2'nin toplama işlemine göre tersi eksi 2'dir. Devam edebiliriz. Burada çıkartabiliriz. Bir de çarpmaya bakalım. Reel sayılarda Çarpma işlemi. Şimdi burada önemli bir olay var. Bir kümenin içindeki her bir elemanın etkisiz eleman, birim eleman var olmasına rağmen tersi olacak gibi hareketlere de girişmemek lazım. Şimdi gelelim burada mesela ona bir örnek de vereceğim. Reel sayılarda çarpma işlemi. Etkisiz elemanı var mı? Var. Etkisiz elemanı nedir? 1'dir çarpmanın. 2'nin çarpmaya göre tersinin peşindeyiz. 2 ile hangi elemanı çarparsak buradaki x 2'nin tersini temsil ediyor. Eşittir 1. Sadece bunu çözmemiz o tersi göstermemiz için yeterli değildir. Değişme özelliği de sağlanması gerekiyor. Şuradaki şu yazıma dikkat edin. Bir eleman ile tersinin çift taraflı değişme özelliğinde ikisinde de birim elemanı vermesi gerekir. X çarpı 2 eşittir 1. Buradan x eşittir 1 bölü 2. Buradan da x eşittir 1 bölü 2. İkisi birbirine eşit çıktığına göre evet 2'nin çarpma işlemine göre tersi 1 bölü 2'dir. 3'ün çarpma işlemine göre tersi 1 bölü 3'tür. 3 ile 1 bölü 3'ü çarparsak 1 eder. Değişti. 1 bölü 3'ü 3'ü çarparsak yine 1 eder çünkü. İşte bu şekilde bize yine ilkokul yıllarından beri ezberletilen çarpmaya göre ters 1 bölü bilmem ne diyoruz işte. 7'nin çarpmaya göre tersi 1 bölü 7. Neden? Çünkü 7 ile 1 bölü 7'yi çarptığımızda etkisiz eleman, birim eleman olan 1'i verdirtiyor bize. Şimdi bu günlük hayatta kullanımı rahat olanlardan çıkmadan önce şu reel sayılarda şunu da göstermemiz lazım. Çarpma işleminde tersi olmayan elemanlarımız mevcuttur. Mesela 0. 0 çarpı x eşittir. Çarpmanın etkisiz elemanı ne? 1. Bazen bütün içerideki elemanların tersi vardır. Bazen de hepsinin olmayabilir. X çarpı 0 eşittir 1. Bir şeyi 0 ile çarparsak sonucu 1 ettiremeyiz. 0'ın tersi yoktur. Tersi olmayan eleman, bundan sonraki bir sonraki başlıkta konuşacağımız yutan elemandır. Bir işlemde yutan eleman varsa, yani diğerleriyle işleme girdiğinde sürekli kendisinin çıkmasını sağlayan bir eleman varsa işte o tersi olmayan elemandır. Yutan eleman bizim için tersi olmayan elemandır ki bu videomuzda ona odaklanmayacağız. Bir sonraki videomuzda da yutan elemanı konuşacağız. Tersi olmayan eleman.
İşte bir kümede tanımladığımız ikili işlemde etkisiz eleman varsa bile her elemanın mutlaka tersi bulunacak gibi bir şartlanma içinde olmayalım. Eğer ki herhangi bir elemanın tersi yoksa o eleman yutan elemandır. Diğerleriyle işleme girdiğinde sürekli kendinin çıkmasını sağlıyordur. Şimdi gelelim bizim günlük hayatta bildiklerimizden çıkarak bir işlem tanımlayalım. Kuralsal bir de tablosal üzerinden inceleyelim. Bunlarla ilgili ilerleyen süreçlerde oldukça fazla örnek soru çözeceğiz. Zaten oralarda nasıl soruluyor sınavlarda o tarz şeylerle de karşılaşacağız. Şimdi tam sayılar kümesinde tanımlayalım. Tam sayılar kümesinde tanımlı üçgen ikili işlemi A üçgen B eşittir A artı B eksi 2 olarak veriliyor. 5'in tersi var mıdır? Varsa kaçtır? Şimdi burada 5'in tersi var mıdır, varsa kaçtır gibi bir soruyla karşılaştığımızda önce birim eleman var mı bu işlemde? Terse gelemeden önce burada birim elemanın var olduğunu ortaya koyabilmemiz lazım. Birim elemanı x üçgen e eşittir x, e üçgen x eşittir x. Buradaki e bizim birim elemanımız. Birim eleman var mı bakalım burada? İkisi de aynı sonucu vermesi lazım. Önce üstte çözelim ilkini. A yerine x, B yerine e yazıyoruz. Bunun sonucunu da x'e eşitliyoruz. X'ler gitti. Buradan e eşittir 2 çıktı. Eğer alttakinden de sonuç 2 çıkarsa evet birim eleman varmış ve 2'ymiş. İşte o zaman tersin var olabilme ihtimali çıktı. Eğer birinci adımda dedik ki bunun birim elemanı yok. Birim eleman olmayan bir ikili işlemde tersten bahsedemeyiz. Bu nedenle tersi yoktur der, işi bitiririz. Şimdi gelelim buna. E artı x eksi 2 eşittir x dedik. X'ler birbirini götürdü. E buradan 2 çıktı. Evet. Birim eleman var. E eşittir 2 birim eleman. O zaman tersten söz edebileceğimiz bir durum ortaya çıktı. İkinci adıma geçiyoruz. 5 Üçgen K diyelim. Buradaki K'yı da şöyle not alalım yana. 5'in tersi. Şimdi onun üzerine 5 üzeri eksi 1 yazınca kafa gidecek bazılarımızda 1 bölü 5 yazıp işlemlere dalıp çözme gibi şeylere. O tarz şeyler yaşanmaması için böyle harflendirmeler yaparak çözmek en sağlıklısıdır. 5'te K işleme girdiğinde bu etkisiz elemanı çıkartacak bir K varsa K, bunun değişme özelliği de sağlanması gerekiyor. K işlem 5 de yine bize 2'yi aynı şekilde aynı değerle verirse işte bu K 5'in tersi olacak. Önce ilki için başlayalım. 5 artı K eksi 2 eşittir 2. Eğer ki bu işlemin değişme özelliğine sahip olduğunu bilirseniz şu ikincileri kontrol etmenize gerek olmaz. Ben ikincileri kontrol etmeden soru çözmek istiyorum derseniz önce her zaman soruda bunun değişme özelliğine sahip olduğunu karşı tarafa ispat etmeniz gerekir. Onu ispat etmek istemiyorsanız her zaman ikisini de çözeceksiniz. Tercihtir bunlar. Tercihlerinizle çözümü siz belirlersiniz orada. Eksi 2'yi karşıya attık 4, 5'i attık k eşittir eksi 1. Alttakine gelelim. A yerine k koyduk. B yerine 5 koyduk. Eksi 2 eşittir 2 çıkacak, yani etkisiz elemanı verecek. Burası 3, karşıya attık. K eşittir eksi 1. Ve anladık ki 5'in tersi 5 üzeri eksi 1. Ben eksi 1'i de göstereceğim demiştim. 2. Bizim 2 üzeri eksi 1 yazdığımızda 1 bölü 2 çıktığı yer çarpma. Buradaki 2 üzeri eksi 1, 2'nin tersi 1 bölü 2 ama çarpmaya göredir o. Buradaki işlemimiz çarpma değil, üçgen. Üçgen işleminde üstteki eksi 1 bizim çarpma işleminde öğrendiğimiz 1 bölü 2 anlamına gelmez. Üslü sayıdaki 1 bölü 2 anlamına gelmez. Burada işlem üçgen. Başka bir şey burada dünya. İşlemlere göre yazılan sembollerin anlamları değişir. Biz burada zaten soyut cebirde işlemler ve bunların özellikleri, birbirleriyle ilişkileri anlamlı sonuçlar çıkartıyor mu? Bunların peşinde dolaşıp duruyoruz. Şimdi bir de tablo üzerinde çözüm yapalım, bir ters bulma işlemi yapalım. Arkasından da bu videomuzu noktalayalım. Tablo üzerinde etkisiz elemana, birim elemana sahip olmayan bir örnek yapmayacağım. Direkt birim elemana sahip ve olması lazım ki ters eleman var olabilsin. Yıldız işlemi tanımlayalım. Hadi burada da isim reklamımızı yapalım. Kemal yazalım. Buraya da Kemal yazalım. Burası direkt Kemal olsun. Burası şöyle Dolduralım. Ben bir mantığa göre yapıyorum. O mantığı sizin bilmenize gerek yok burada. Birer tane kaydırıyorum işte, yaptığım şey o da. Tamam. Şimdi E'nin tersi nedir? Sorumuz bu. E'nin yıldız işlemine göre tersi nedir? Bir başka, L'nin yıldız işlemine göre tersi nedir? Varsa nedir diye sormak daha doğru aslında ama burada zaten ben etkisiz elemana sahip bir tablo tanımladığım için var olduğunu biliyorum. Şimdi bir işlem tablosu üzerinde etkisiz elemanı nasıl buluyorduk? Burada yazan kelimenin aynısını yatay ve düşey olarak içeride arıyorduk. Kemal, Kemal. İkisinin kesişiminde burada K var. İşte bu bizim etkisiz elemanımızdır. K ile kim işleme girerse girsin hep diğeri çıkmıştır. Kontrol edelim. K üçgen, K yıldız K, K, K yıldız E, E, K yıldız M, M, K yıldız A, A. Aynı şekilde buradan K yıldız K, A, E yıldız K, E, M yıldız K, M, A yıldız K, A gibi. Satırda ve sütunda şurada yazanı bulup ikisinin kesişimini bulduğumuzda etkisiz elemanı bulmuş oluruz. Birim eleman K'ya eşittir. Şimdi bir de şunu bilmek lazım. Tersi kendisine eşit olan elemandır K aynı zamanda. Tersi kendisine eşittir. Birim elemanın tersine alırsak kendisine eşit olur. Şimdi E'nin tersi nedir'in peşindeyiz. E ile kim yıldız işlemine girerse bize gidip etkisiz eleman olan K'yı verecek. Yalnız bunun tersinin de sağlanması gerekiyor. Hangi işlem E ile işleme girip bize etkisiz eleman, birim eleman olan K'yı verecek? Bakalım. E'yi bulalım. Şurada ilk eleman sütunda, ikincisi satırda. Burada E'yi buldum. E ile kim işleme girerse K çıkmış. E'nin karşısında K'ya gidelim. K burada. E ile L işleme girince K çıkmış. Demek ki buradaki soru işareti L. Bakalım. Şimdi E'yi sütunda bakıyoruz. E ile kim işleme girince K çıkmış. E'nin karşısında K'ya gidelim. K burada. E ile L ile E işleme girince K çıkmış. Burası da L etti. İkisinde de L bulduğumuza göre E'nin tersi, E'nin üzerine şöyle eksi 1 yazarsak L'ye eşittir. Yani ben de yaza yaza aşağıya da L'nin yıldız işlemine göre tersi nedir diyorum. E'ninki L ise L'ninki mecburen E olur. Diğerlerininkini de kendiniz bulabilirsiniz ama şu gösterimin ikisinin de kontrol edildiğinin ve ikisinin de sonuçlarının aynı çıktığının karşı tarafa gösterilmesi gerekir. Birisini kontrol edip direkt şu dedik. Sadece cevap yazdık. Soyut cebirde yapılacak işler değildir bunlar. Yaptığınız işi sınav kağıtlarında göstermekle mükellefsiniz. Yani bunun kültürü budur. Ben kafamdan yaptım. Senin kafandan yapıp yapmadığı ölçülmüyor. Yapmadığın ölçülmüyor. Yani senin kağıda ne aktardığın ölçülüyor. Bu nedenle sınav kağıtlarında her zaman adımların önemli ölçüde çok böyle bariz işlemsel bir şey değilse yazılması gerekir ki karşı tarafta ne yaptığınızı anlasın. Direkt sonuç yazıyor. 7. İlkokulda kafadan işlem yapan çocuğa aferin alkışlarlar. Kafadan işlem yapmak bizim yazılı eğitim dünyasında marifet değildir. Yazmak, doğru düzgün sistematik yazım yapmaktır. Yüzyıllar boyunca bilim sistematik bir şekilde bulduklarını aktarıp bunu yazıp bir sonraki aşamaya taşıyabildiği için ilerledi. Herkes bulduğunu kafasında tutup yaptığı şeyi göstermeyip kafasından yapsaydı bir şey elimizde olmazdı. Kafadan bazı şeyleri yapmak, hızlı yapmak marifettir. Ama asla ana hedef ve en doğru yol gibi düşüncelerde bulunmamak lazım. Hızla ilgili eleştiriler içinde buralarda bu anlatım hızları normaldir. Fakat bazılarımız internet dünyasında hızın çok aşırı olması ve hızlı hızlı bir şeyleri gerçekten yapmanın belli bir hız limiti vardır. Ama bizdeki davranış şekli yapıyormuş gibi. Gerçekten yapmak bizim genel kitlemizde, Türk kitlesi içinde diyelim, Türkiye'de insanların sevdiği bir şey değildir. Gerçekten yapmak. Ama onu yapıyormuş gibi eyleminde bulunmak en sevdiğimiz şeydir. O yüzden buralarda da böyle hızı alıp ikilere, paldır küldür bir şey anlamadan, düşünsel anlatımların önemsenmeden yapılan çalışmalar zaten sağlıklı değildir. Buralardaki hız kısımları ile ilgili eleştirilere de böyle kendime göre cevap vermiş olayım. Hiç umursamıyorum açıkçası o konulardaki düşüncelerinizi. Bunlarda ortalama hızlar vardır, ortalama davranışlar vardır. Gerçekten çalışan insanlar için sağlıklı hız kendime göre belirledim, o hızda anlatıyorum. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.